Buraya halı döşeyeceğimiz için şey yapalım.
Pencereleri açın bir havalar.
Yani şey yaptık başkanım, halı döşeyeceğiz ya, onun için merdiven alanına karışmadık.
Evet.
Başkanım halı
Mutfağı da var öğrencinin. Bir tane çalışma odası kalacak dairesinde, iki tane de yatak odası olacak. Bu şekilde böyle.
Hadi
Öğrencilerin kafasını rahat kalması için hoş bir iş. Mesela burada ince uzun bir koridor yapmış. Şimdi mesela burada burası çalışma odası olsa benim kafamdaki veya girişteki çalışma odası olsa buraya iki tane adam bacalar da zaten kullanılmıyor.
Evet. Ha.
İnşallah şey
Hadi gel.
büyük bir alan çıkar yani.
Alan çıkar da.
Yani başkanım çok büyük bir fedakarlık yapmış.
Ama böyle bir hayırlı bir hizmet. Öğrencilerle ilgili bir hizmet. Bir de İlim Yayma Cemiyeti olunca tabii meclis üyesi arkadaşların kararıdır. Meclis kararı alması gerekiyor. Meclis kararı alınarak ilçe sınırları dışında olunca meclis kararı gerekiyor. Meclis kararıyla burası oldu. Güzel inşallah. Ha.
Bu şekilde halledelim.
Faruk böyle yapıyorsun.
2, 4, 6 7.
5 kişi yap, her büyük odada bir kişi, küçük odada bir kişi.
Evet. Burada bir kişi.
He.
Mesela tek kişilik oda
Emektar babamın evini boyamış.
ikiden az odan.
Kolay gelsin. Gel abi. İnşallah.
Daha yeni.
İyi alın, iyi alın. Aa, çok güzel. Orada da sizden destek almak isteriz. İnşallah. Cemiyetten destek almak isteriz. Fikir almak isteriz. İnşaat. Evet, biliyorsunuz gençler her zaman bizim odağımızda, merkezimizde ve gençlere hizmet götürmesi konusunda hiçbir maddi çekincemiz yok. Her türlü desteği vermeye çalışıyoruz. İlim Yayma Cemiyeti Şube Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyeleri de bu gençlerle ilgili yurt konusundaki sıkıntılardan bahsedince kendilerine tahsisli bir binadan ve bu binayla ilgili yapılması gerekenlerden bahsedince Haliyle gençlerin merkezine olan bir yerel yönetici olarak bu taleplerine duyarsız kalmadık. Meclis üyesi arkadaşlarla beraber bir başka ilçe sınırında olduğu halde meclis kararı alarak bakım onarımını üstlendik ve inşallah kısa bir süre içerisinde yaklaşık 85 öğrencinin gelip burada bir taraftan eğitim alabileceği, bir taraftan milli ve manevi değerlere haiz aşılamaların yapılacağı, bu ülkeye, bu millete, bu vatana aidiyet duygusuyla bağlı gençlerin yetişmesi konusunda hizmet verecek. Burada bizler sadece bu tarz hizmetlere vesile olmaya çalışıyoruz. Ama bu çalışmanın içerisinde böyle bir çalışmayı planlayan, ilimizde böyle bir yurdun açılması için ellerinden geleni yapmaya çalışan buradaki şube başkanımız Sayın Cüneyt Altıparmak ve yönetim kurulu üyelerine, cemiyet üyelerine teşekkür ediyoruz. Bu aynı zamanda bir sosyal sorumluluk projesidir. Onun da ötesinde bu ile, bu millete, bu gençliğe duyulan bir nevi gelecek adına daha iyi şeyler olması adına duyulan bir inancın eseridir. Evet, biz böyle bir şey belediye olarak üstlendik ama asıl bize teşekkür edilmesinden ziyade ben böyle bir hizmete bizleri vesile kıldıkları için cemiyet üyelerine ben teşekkür ederim.
Belediyemizin bize tahsis ettiği bir binaydı. Bina daha önceden lojman olarak kullanılmış bir yer. Büyükşehir Belediyesi'nin tahsisinden sonra Eyyübiye Belediyesi'nden bu konuyla ilgili sıkıntımızı izah ettik. Kendileri de sağ olsunlar meseleye sahip çıktılar. Tabii bu bir kalıcı bir eser. Bu bizden sonraki dönemler içinde öğrencilerin yetişmesi anlamında bir Urfa'ya kalıcı bir şey kazandırmış olduk. Bunun için mutluyuz. Allah inşallah hayırlara vesile kılar. Bu bir başlangıç olur. Bunun devamı da gelir diye ümit ediyoruz. Herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle meseleye sahip çıkan cemiyet üyelerine ben de başkanımız zikrettiği gibi çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ ol.